Selamlar arkadaşlar. Bu seride Trello board'u üzerinde Trello API'lerini kullanarak Trello board'umuzda yeni bir board oluşturup board'un içerisinde listeler oluşturup bu listeler içerisinde kartlar oluşturup kartların içerisinde check item'lar oluşturup bu kartları kendimize ait yeni öğeler ekleyip, stickerlar ekleyip, label'lar ekleyip zenginleştirmeye çalışacağız. Tabii ki bildiğiniz üzere bunun API backend tarafındaki incelediğimiz noktaydı. Peki bunların frontend'de nasıl gözüktüğüne dair anlık olarak Trello board'unda takip ediyor olabileceğiz. Bu da bizim için aslında görsel anlamda neleri nasıl yaptığımızı ve nasıl yansıttığını görmek için güzel bir fırsat olacak diye düşünüyorum. Sonrasında güzel bir API serisi, API Collection'ı oluşturduktan sonra da bu API Collection'ını yine kendi değişkenlerimizle, environment değişkenleriyle, collection değişkenleriyle, global değişkenlerle, bunların hepsi anlatılacak zaten. Kodu otomasyon edilmiş hale çevirip, yani Postman'de yazdığımız curl'leri veyahut collection'ı otomatize edip sadece tek tıkta tüm süreci, tüm Trello'da board oluşturma sürecini otomatize etmiş olacağız. Umarım sizin için de faydalı olur. Ben de bu kurs içeriğini hazırlarken gayet eğlendim. Güzel şeyler de öğrendim. O zaman başlayalım. Trello nedir? Trello aslında kendinize ait bir board oluşturup bu board'da kendinize ait listeler, kartlar, bu kartların içerisinde belli başlı yorumlar düşebileceğiniz, görseller ekleyebileceğiniz, iş takibi yapabileceğiniz, genelde şirketler bunu kullanabiliyor Trello'yu da. Duymayanlar için tabii anlatıyorum. Böyle bir platform. İçeriğine girdiğimizde daha iyi anlayacaksınız Trello'nun aslında ön yüzde neye benzediğini. Şimdi mesela örneğin bir Trello board'una giriş yapalım. Bunu ben önceden kendim oluşturdum zaten. Alpay Automation Postman Board adında. Bu board'a bir giriş yapalım. Bakalım neler varmış. Şimdi bu board içerisinde şunu da şöyle kapatalım yan barı. Bu şekilde listelerimiz var. Şimdi burada listede gördüğünüz üzere arkada kurt, gözlüklü kurt stickerları var. Yine burada label'lar var. Bir tarih imgesi var. Yine burada bir yorum düşülmüş ya da checklistler var. Burada Update Name To Do List adında bir ismi var bu listenin. Bu listenin içerisinde yer alan şu kısım, aslında şu kısımlar, ufak kısımlar birer kart. Peki ben bu listenin içerisinde yer alan tek karta tıkladığımda bakalım neler geliyor karşıma.
Böyle bir içerik geliyor. Burada stickerlar geliyor. E, isim yine burada yansıyor. Burada label'larımız var rengarenk. Bu label'ların içerisinde istersek textler ekleyebiliyoruz. Yine bu task'ın, bu card'ın tamamlanması gereken son tarih 15 Ekim'miş mesela. Due date'i. Yine burada bir description alanı var. Buraya update description yazılmış. Bunu da değiştirebiliyoruz yine bu şekilde. Yüklendiğinde save'leyip kapatabiliyoruz. Gördüğünüz üzere cancel'layalım şimdilik. Burada checklistler var. Yani şurada kendimiz bir item ekleyip örneğin giriş videosu tamamlandı zaman diyelim. Add diyelim. Burada gördüğünüz gibi %50'ye düştü çünkü 4'te 2'si dolu. Bunu da basarsam %75 oldu. Burada yine bu kart içerisinde yapılan aktiviteler ve aktiviteler kendi içerisinde belli başlar. Commentler, yorumlar diyor. Bu commentleri siz görsel ekleyebilirsiniz, linkler ekleyebilirsiniz, yazı ekleyebilirsiniz. Şuraya ASDF yazalım. Sileyim. SDAF yazmışız ama olsun. Burada just now diye ekledi buraya. Şimdi yine bunları checklistleri buradan da ekleyebilirsiniz. Bir checklist oluştur. Mesela ismi ne olsun? Complete, şimdi copy items from. Buradaki itemları kopyalıyor. Checklist new diyelim. Add diyelim. Bakalım nereye ekledi? Buraya ekledi. Buraya yine bir ASDF'ye eklediğimizde burada bir check item tıkladığında %100 oluyor. Yine label ekleyebiliyoruz. Yani label'da mesela bu rengi ekleyelim. Bakın geldi. Peki ben bu renge label'a bir yazı girebiliyor muyum? Create a new label. İçeriğini girilebiliyor olması lazım ama şu an tam nerede yapılıyor emin değilim. Ona yine bakarız. Onun dışında neler var burada? Dates ekleyebiliyoruz yine dediğimiz gibi. Burada dates'i save'leyip due date değiştirebiliyorum. Bu card'ın tamamlanması gereken. Bu card'ı görmesi için member'lar ekleyebiliyorum. Open member. Alpay alın. Alpay Automation alın gibi. Mesela bu kişileri eklersem eğer Alpay Automation alın. Buradan da sorumlu oluyor. Bu card'ı görebiliyor. Yine başka neler söyleyebilirim burada? Genel olarak kartın içeriği de böyle. Yine bu kartı buradan buraya taşıyabilirsiniz bu şekilde boardlarda. Yine burada list ekleyebilirsiniz. Kendiniz bu update name to do list gibi yeni bir liste diyelim. Add list dedim. Bakın yeni bir liste geldi. Burada bir add card dediğimde bu yeni bir kart diyelim. Add card diyelim. Böyle bir kart oluştur. Kart içine girdiğimde aynı buradaki sticker'daki kart gibi burada yeni bir kart oluşturur. Bunu da kendi isteğinize göre customize edebilirsiniz.
Şimdi Trello böyle bir şey. Ön yüzü de böyle bir şey. Peki ben backend'de API üzerinden istek atarak bu yaptıklarımı, ön yüzde yaptıklarımı sadece Postman kullanıp hiçbir şekilde frontend dokunmadan yapabilir miyim? Bizim amacımız bunu yapmak aslında. Yapabiliriz. Ve bunu otomatize de edebiliriz. O sonraki aşama olacak. Şimdi API tarafında biz peki Postman üzerinden bunu nasıl yapabiliriz? Backend'de neyi tetikliyoruz? Hangi endpoint'e tetikliyoruz? Ve neyi tetikleyeceğini nereden bileceğiz? Burada ne güzel arayüzden, evet, tıklayabiliyoruz bazı şeyleri çünkü görebiliyoruz, okuyabiliyoruz. Ona göre işlemleri yapıyoruz. Bunun için bu uygulamayı geliştiren backend developerlar veya onunla ilgili sorumlu kişiler, doküman hazırlamakla ilgili sorumlu kişiler bir API dokümantasyonu yazmışlar. Ki siz genelde bir projeye yer alacaksanız ve backend'de test yapacaksınız. Backend developer'lar zaten pair olacaksınız. Sürekli birlikte çalışma durumunuz olabilir ya da size o API'nin ne yaptığını anlatma durumu olabilir. API'nin istek atıldığında size de önceki derslerde anlattığım gibi hangi parametreleri aldığını, hangi parametreleri nasıl şekilde alması gerektiğini, response'una neler döneceğini, hangi status kodları dönmesi gerektiğini, bunun gibi detayları zaten sizlerle paylaşıyor olacak backend developer. Peki böyle büyük bir projede ben bu dokümanı bulabilir miyim? Evet, var. Böyle bir doküman var. Trello'nun REST API adında, şu linkten de paylaşacağım zaten bunların hepsini. Görebileceğiniz üzere hazırlayan kişinin ellerine sağlık. Kişilerin diyelim. Tek kişi hazırlayamaz herhalde bu kadar dokümanı, içeriği. Gördüğünüz üzere aksiyonlar, uygulamalar, batch, boards. Bakalım boards'un içine girelim, bakalım neler var. İsmi dikkatimi çekti. Get membership of a board. Bu ilgimi çekmedi. Şimdi ben bir board oluşturmak istiyorum, değil mi? Mesela aklımızda bu var. Ben ilk önce ne yaptım buraya geldiğimde? Bir board oluşturdum. Tamam, ben board oluşturmam lazım o zaman. Peki ben board oluşturmaya başlamadan önce ya da başladığımda hangi API'ye backend'de istek atıyorum? Bunu buradan bulabiliriz. Bakalım, gezelim. Büyük zaten post isteği olacak. Yeni bir veri oluşturacağız. Yeni bir kayıt oluşturacağız database'e. O yüzden post isteklerine bakıyorum. Post istek tiplerine bakıyorum. Create a list on a board. Hayır. Board üzerinde bir liste oluşturmak istemiyorum şu anda. Bakalım bakalım, update, update, update. Create a board. İşte burada. Bakalım. Basalım, nereye yönlendiriyor bizi.
Geldik buraya. Burada bize bu API dokümantasyonunda ilgili create a board işini yapan, yani board oluşturma işini yapan API'nin içeriğinde hangi parametreleri aldığı, istek atılırken nasıl istek atılması gerektiği, hangi alanın zorunlu, hangi alanın isteğe bağlı olduğunu belirttiği bir doküman içeriği var burada. Peki bunu bakalım, daha detaylı bakalım neler varmış burada diye. Create a new board diyor. Yani açıklaması bu. Adından anlaşılacağı üzere. Request altında query parameters var. Query parameters altında da name, default labels, default list, description herhalde kısaltması, desc. Yine burada tipleri yazıyor. Bakın string, boolean, boolean, string, Trello ID, string, string gibi gibi. Aşağı iniyorum. Responses. OK. Success. Yani başarılı bir istek attığında 200 dönmesi gerekiyor ve OK mesajını vermesi gerekiyormuş. Peki query parameters'ta yani hangi parametreleri alması gerekiyor diye incelersek name bakalım required'miş. Bunun içeriğini buradan görebiliyorsunuz. Bakın bir drop down açtım. The new name for the board. Board için yeni bir isim. Birden 16.384 karakter uzunluğuna kadar ben bunu alabiliyorum diyor. Minimum uzunluğu 1, maksimum length'i de bu olacak diyor. Bu aralıkta olursa ben bu name'i senin için kabul edebilirim diyor. Güzel. Peki ben o zaman bir board oluşturmak istediğimde sadece ismi zorunlu yazıyor gördüğünüz üzere. İsmini query parameters içerisinde versem, yani soru işareti koyup name eşittir string formatında bla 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 dedikten sonra ben aslında o isteği attığında post metoduyla board oluşturabiliyor olmam gerekiyor. Benim anladığım bu dokümanda şu anda. Diğerlerini de yine and bağlacı ile orada endpoint'in içeriğine ekleyerek aslında oluşturabiliriz. Mesela desk'e girelim. Bu zorunlu değilmiş. A new description for the board. Yine sıfırdan 16.384 karakter uzunluğunu alıyor. Yani siz board'a girip board oluşturuyoruz buraya. Şurada ismini yazdınız. Bu board'a bir description, tanım da ekleyebilirsiniz. Board ne işe yarıyor gibi. Onu söylüyor aslında. Ama isim zorunlu. Şurada bir isim olacak mesela diyor. Peki güzel. Burada bir diğer kullanacağımız, dokunacağımız nokta da burası. Curl denilen kısım. Curl nedir? Curl aslında siz Postman üzerinden bir istek atacağınız zaman bu isteği sizin için Postman'de rahatça import edebilmenizi sağlayan bir script diyeyim. Yani net olarak açıklaması hani sözlükteki tanım bu mudur bilmiyorum ama Bu şekilde bir script var. Bu script içerisinde hangi metotla bu isteğin atılacağı bilgisini tutar. Hangi endpoint'e atılacağı içeriğini tutar. Hangi resource atılacağı isteğini tutar. Hangi base URL atacağı isteğini tutar da tutar yani. O yüzden bu bizim aslında başlangıç noktamız olacak. Biz bu isteği atmadan önce benim yapacak ilk hamle şu olacak. Geleceğim buraya. Curl kısmını seçeceğim. Buradan copy code diyeceğim. Copy code dedikten sonra Postman'imi açacağım. Postman'imi açtıktan sonra burada şimdi şöyle kapatalım. Import diyeceğim. Import dedikten sonra curl'üm şu an copy'de. Paste yapacağım. Gördüğünüz üzere böyle bir şey gelecek benim karşıma. Import curl into a collection. Mesela Alpay test otomasyonu atalım biz. Import into collection dedikten sonra da direkt karşına bunu açacak. Bakın. Endpoint geldi. Endpoint'te referans olması gereken zaten parametreler belli. Referans alacak parametreler belli. Örneğin key eşittir API key, token eşittir API token, name eşittir name gibi. Biz bunları dolduracağız ve bunları doldurduktan sonra da onun zaten bize verdiği hazırlık tamam. Biz bu isteği atacağız ve bu isteğin başarılı dönüp dönmediğini kontrol edeceğiz. Tabii ki bu parametrelerin değerlerini API dokümantasyonunda belirtilen değişkenlerin içeriğinde yazan bilgilere göre yapıp yapmadığımıza göre o bize 200 dönecek. Peki, iyi, güzel. Bu şekilde board'umuzu oluşturmuş olacağız. Devamındaki tüm isteklerimizi, API'ye göndereceğimiz tüm isteklerimizi bu şekilde bir collection olarak collection içerisinde toplayacağız. Bunları tabii ki gözlemleyeceğiz bir şekilde arkada oluştu mu oluşmadı mı diye. Hem arkada, arka planda isteğimizi atacağız hem de ön yüzde aslında bu isteğin nereleri tetikleyip bizim karşımıza getirip getirmediğini görmüş olacağız. Yani sonucunu da görmüş olacağız görsel olarak. Peki. Bir diğer noktada size bahsetmek istediğim API Key ve API Token. Şimdi bu API Key ve API Token nereden alacaksınız? Size bir link paylaşacağım. Şöyle 2 dakikalık bir video var. How to get API keys and tokens for Trello diye. Bu arkadaş, bu kişi çok güzel açıklamış. Ben de buradan yaptım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Bu linki paylaştıktan sonra burada Trello için Power Apps dedikleri bir uygulama var. Bu Power Apps ile kendinize Trello'da oluşturacağınız board için API key ve API token alıyorsunuz. API key ve API token'ları istek atarken zaten ihtiyacınız olacak, kullanmak zorunda olacaksınız. Onları da bu şekilde elde edeceksiniz. Şurada bu linki vereceğim size, trello.com PowerApps admin diye. Burada kendinize ait bir üyelik oluşturacaksınız. Sonrasında gelip burada new deyip bir token oluşturup kendinize bu şekilde token oluşturacaksınız. Bu size burada zaten şeyi verecek. API token ve API key'leri verecek. Genel olarak başlangıç bu şekilde. Gayet uzun oldu zaten video. O zaman görüşmek üzere diğer videolarda. Kolay gelsin.